Piramit. Piramit nedir? Piramit tabanı çokgen, yan yüzleri de üçgenlerden oluşup yan yüzleri bir noktada birleşen bu cisimlere piramit diyoruz. Piramitler tabanlarına göre adlandırılır. Prizmalarda olduğu gibi. Eğer tabanı üçgense üçgen piramit, kare ise kare piramit, altıgense altıgen piramit şeklinde adlandırılır. Tabanı düzgün çokgen ve yüksekliği tabanının merkezinden geçen piramide düzgün piramit denir. Eğer tepe noktasından indirdiğimiz doğru, tabanın merkezine indirdiğimiz doğru 90 derece ile gelmiyorsa eğik piramit, şekilde görüldüğü gibi üçgen eğik piramit, kare eğik piramit. Eğer dik geliyorsa dik piramit şeklinde adlandırılır. Kare piramidi tabanına paralel olacak şekilde bir düzlemle kestiğimizde bir tane kare piramit, bir tane de kesik piramit elde ederiz. Düzgün piramitlerin özellikleri. Önce düzgün piramit neydi arkadaşlar? Onu hatırlayalım. Düzgün piramit, tabanı düzgün çokgen ve yüksekliği tabanın merkezinden geçen piramitlere düzgün piramit diyorduk. Düzgün piramitlerin özellikleri: taban yüzeyi düzgün bir çokgendir. Yanal yüzler ikizkenar üçgenlerden oluşur. Tepe noktasını tabanın orta noktasına birleştiren dikmenin uzunluğu piramidin yüksekliğidir. Yanal yüzlerden birine ait olan yükseklik piramidin yanal yüz yüksekliğidir. Kare dik piramit. Tabanı kare ve yan yüzleri ikizkenar üçgenlerden oluşan bu piramide kare dik piramit diyoruz. Tabanının bir ayrıtının uzunluğu A ise tabandaki bütün ayrıt uzunlukları A'dır. Tepe noktasından tabanın merkezine indirdiğimiz bu yüksekliğe cisim yüksekliği denir. Burada tepe noktasından yanal ayrıta tabanının bir kenar uzunluğunu ortasına indirdiğim bu dikme de yanal yüz yüksekliğidir ya da yanal yükseklik denir. Burada H noktasından K noktasına indireceğimiz bu doğru tabanın bir kenar uzunluğunun yarısına eşittir. Yani bu uzunluk A bölü 2'dir. Burada karşımıza çıkan dik üçgene dikkat ediyoruz. Dik üçgende kuralımız neydi? Pisagor bağıntısını uyguluyorum. H'nin karesi artı A bölü 2'nin karesi eşittir yan yüz yüksekliğinin karesine. Kare dik piramidin açınımı. Kare dik piramidin tabanı kare olduğu için bir ayrıtın uzunluğu A ise diğer ayrıt uzunlukları da tabandaki ayrıt uzunlukları da A'dır. Burada arkadaşlar yan yüzler ikizkenar üçgenlerden oluşur demiştik. Ve bu ikizkenar üçgenlerin her birinin tabanı A'dır.